Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün günlerden Yavuz Hacıoğlu desek herhalde yanlış olmaz. Artık uzun zamandan beri, hatta birkaç yıldır Yavuz kardeşimle beraber sizlerin karşısında huzurundayız. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti Yavuz Hacıoğlu, hoş geldin abicim yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Borsanın bugünkü durumundan başlayacağız. Nasıl kapattık günü? Dünkü tabii ki Powell'ın açıklamaları vardı. İlerleyen dakikalarda buna tabii ki yer vereceğiz. Hem yurt dışı piyasalar hem yurt içi piyasalar ama siyaset de hareketli. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in görüşmesi, bunun piyasalara yansıması nasıl oldu? Tabii siyasi risklerden de bahsetmiştik geçtiğimiz hafta. Borsa, siyaset, ekonomi böyle ortaya karışık bir başlangıç yapalım istersen, ne dersin Yavuzcuğum?
Abi nasıl istersen. Tabii e, bıraktığımız yerden devam edelim dediğin gibi. Siyasi riske önemli bir parantez açmıştım geçen hafta. Çok şükür geride kaldı gibi gözüküyor Sayın Bahçeli'nin özellikle açıklamalarıyla. O yüzden biz de normal kendi gündemimize, işte fiyatlamaları etki eden e, daha piyasaya dair dinamiklerle devam edeceğiz. Yalnız ben siyasi risk demişken hazır bir anekdotla aslında bunu parantezi kapatmak isterim. Sonra geçeceğiz borsaya. En uzun süre çalıştığım şirkette artık belli bir noktada beklentilerim karşılanmıyor noktasına gelince böyle bir artık bir arayışlara girdim. Ama tabii uzun sürede çalıştığım için devam edeyim mi etmeyeyim mi kararsızdım. Rahmetli bir amcam, amcamla bir gün sohbet ediyoruz. Konuşuyoruz falan. Hani çok da öyle ayrılacağım falan gibi değil ama bunlardan da bahsediyoruz. Amcam bana bir şey dedi böyle. Evladım dedi, taş yerinden oynadı. O gözüküyor. Neyse bu parantezi kapatalım, borsaya geçelim. Her şeyin herkesin hakkında hayırlısı diyelim. Şimdi siyasi riske çok önemli bir parantez açmış olmamın sebebi şu Sami abi. Biz doksanlı yılları yaşadık. Sen ekonomi gazetecisiydin, ben de e, borsada e, daha çömez bir borsacıydım o zamanlarda. Hatırlar mısın? E, doksanların sonunda Deniz Baykal'ın, C H P'nin o zaman dışarıdan desteklediği bir azınlık hükümeti vardı başta. Şunlar o kadar çok oldu ki, şimdi azınlık hükümeti C H P dışarıdan destekliyor. Yani desteğini çektiği zaman hükümet düşecek durumu vardı. Bir iki yıl sürdü bu. Şimdi rahmetli Deniz Baykal çıkıyordu, bir açıklama yapıyordu. Desteğini çekecek gibi algılanıyordu. Ben de öyle algılıyordum. Ben de piyasadaydım o zaman. Bütün hisseler taban oluyordu. Hılafsız hepsi. Sonra işte ertesi gün ya da işte bir süre sonra Deniz Baykal çıkıyordu. Hayır ben öyle demek istemedim diyordu. Ve ondan sonra bütün hisseler tavan oluyordu. Taban tavan. Bunu defalarca yaşadık. Dolayısıyla biz bunların bir şekilde darbesini yemiş insanlar olarak insanların dikkatini problem olması ihtimalini gördüğümüz yerlere çekmeyi isteyeceğiz, istiyoruz. Evet.
Bu konu böyle. Borsa, S and P'nin not değerlendirmesi arefesindeyiz. Artık bir gün kaldı. Yarın seanstan sonra gelecek. O motivasyonla hani biz zaten yani normalde bu siyasi tarafını dışarıda bırakırsak Mayıs-Haziran aylarında bu sonrasında biliyorsun bir gri liste konumuz var. Gri listeyle ilgili muhtemelen ilk önce piyasaya düşecek haber kripto varlık düzenlemesinin yasalaştığı haberi olacaktır. Önümüzdeki haftalarda çok da geçmeden olması gerekiyor çünkü zannediyorum Mayıs'ın ortalarında bu görüşmeler başlayacak. Haziran'da da sonucu çıkacak. Şimdi S and P geride bırakacağız. Ne olacak? Zaten yükseliyoruz. Muhtemelen onu biraz daha fiyatlayacağız. Ondan sonra artık düzeltmenin boyutlarına tabii, tabii bu, bütün bunları sonrasını rakamlarla takip etmeye devam edeceğiz. Sonra düzeltme olur. Boyutuna bakarak nerelere gideceğimizi anlamaya çalışacağız. Ben söyleyeyim kafamdaki rakamları. on bin yüz gibi bir seviye var. Önce geçen hafta da bahsettim. dokuz bin dokuz yüz elli, on binin üstüne çıkabiliriz. Ama geçen hafta çok geniş geniş konuşamıyorum. Hani yukarı doğru çok geniş geniş konuşamıyorum diye özellikle altını çizmiştim. Siyasi risklerden dolayı. Neyse. on bin yüz dedik. Üzerinde şimdi bir kapanış yaptık. on bin iki yüz küsür gibi bir kapanış. Günün de zirvesinden kapattık. on bin yedi yüze kadar, bugünkü seviyeden on bin yedi yüze kadar çok önemli bir direnç yok. Ara formasyon seviyeleri var. Bu şekilde takip edeceğiz güncel fiyatlamaları.
Peki Sayın Mehmet Şimşek'in son yaptığı açıklamalar, yani maliye politikalarının para politikalarını destekleyecek olması ve sıkılaşma kelimesinin Merkez Bankası'nın para politikası metninde de altı kez yer alması yabancıların bize gelişini hızlandırır mı Yavuz?
Bu e, konuyla ilgili bir, birden fazla cümle etmem gerekiyor. Şöyle ki zaten bize kalıcı yabancının gelmesi için, işimizi görecek yabancının gelmesi için bu adımların atılması gerekiyor. Bakın geçen bir yabancı kuruluş zannediyorum bizim maliye politikalarına atfen genişlemeci noktada olduğumuzu söyledi. Bir tane daha ekleyelim. Bu sefer içeriden çok önemli bir büyüğümüz diyelim, üstadımız Mahfi Eğilmez. Şimdi bu sene biz üç nokta üç trilyon lira kadar bütçe açığı vereceğiz. iki buçuk trilyon hedefimiz ama geçen seneden kalan da kullanmadığımız bir sekiz yüz milyar var. Toplamda üç nokta üç trilyon kadar bütçe açığı vereceğiz. Mahfi Hoca'nın dediği kadarıyla da bu büyüklükteki bir bütçe açığıyla enflasyonla mücadele etmek zor olur. Şimdi yabancı dedik. Hangi yabancı? Bizim gerçekten işimize yarayacak olan yabancı hangi yabancı? Bir kere şeyi söylemiş olayım. Son geçen sene seçimlerden sonra gelen e, yabancılar, işte banka, holding, münferit hisseleri alan ama çok da yayılmayan yabancı girişlerine baktığımız zaman o hisseleri alma şekli bizim eskiden bildiğimiz ya da I C M departmanlarında çalışan arkadaşlarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla yabancı çizerek almaz. Bizim tabirimiz de çizme tabiri. Hani yani fiyatı yukarı ittirerek almaz yabancı. Ama hangi yabancı? Sabırla burada kalacak olan yabancı. Ya çıkması da zaten olan Yakın olan yabancı çizer, götürür, birilerinin peşine takar, ondan sonra alıcı bulduğunu satar. Son birkaç aydır bunu yaşıyoruz farkındaysanız. Yani girişler daha fazla. Ama mesela ne oldu? Ocak, Şubat'ta giriş oldu. Mart'ta çıkış oldu. Nisan'da tekrar girişler başladı.
Şimdi Türkiye I M F'le belli bir mesafe koydu arasına, özellikle hükümet. Burada I M F'ten herhangi bir borç alımı söz konusu değil. Şu anda görünen o. Ama sanki biz yurt dışından kaynak bulabilmek için hani I M F ile anlaşmış gibi yaparak politikalarımızı belirleyip, hani Avrupa Birliği'ne girmedik ama ona girerken nasıl hazırlık yapıyorsak I M F'le de anlaşma yapmadık ama biz ekonomimizi sanki yurt dışında bir kuruluşla ya da kuruluşlara politikalarımızı doğru anlatabilmek adına önden hazırlık yapıyoruz gibi geliyor bana.
Abi şöyle söyleyeyim. Şimdi özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın ekonomiyi toparlamak adına çok kararlı olduğu sadece görülmüyor. Her yerde konuşulmaya da başlandı. Yani Cumhurbaşkanı ekonominin toparlanması için kendi üstüne düşen ne varsa bir şekilde yapma tarafında. O gözüküyor. Ee, bir sürü gitgeller oldu değil mi? İşte Mehmet Şimşek acaba işte alınacak mı görevden, işte seçimden sonrasını görebilecek mi vesaire gibi. Hayır. Neden? Çünkü ne oldu? Son seçimlerde gördük, bazı şeyler gördük, bazı sonuçlar gördük. İkinci parti durumuna düştü. yirmi iki senedir hiç yenilmeyen parti. Neden? Ekonomiden dolayı. Bugüne kadar geldik geldik. E, ama bakıyoruz şu geldiğimiz noktada, ben üşenmeden açıp bakıyorum. Almanya'daki fiyatlar, yani Türkiye'deki özellikle en, değil mi? Aç ayı oynamaz. Yani önce karnımızın doy- doyması gerekiyor. Gıda fiyatları, eti, kırmızı eti vesairesi bakıyorum. Neredeyse zeytinyağı fiyatları zeytinyağının yetişmediği ülkelerde bizimle aynı fiyatta. Yani o anlamda çok o anlamda çok çok e, böyle bir çıldırmışlık hali var fiyatlama noktasında Türkiye'de.
Doğru.
Bunların önünün alınması gerekiyor. Bunu da gördükleri için muhtemelen ekonomiye dair e, gereken neyse yapacaklar. Başka çaresi.
Yani öyle tedbirler, öyle tedbirler alınmaya başlanıyor ki sanki anlaşmasak bile evet biz hiçbir kuruluşla anlaşmamız yok ama biz kendi adımıza, kendimiz için bu tedbirleri alıyoruz.
Evet, evet, evet.
Mesajı veriyor dünyaya.
Yapmak zorundayız. Çünkü şey kalmadı, mesafemiz, marjımız kalmadı Sami abi.
Tabii. Doğru. Bir de mermi, yani sayılı mermimiz var artık.
Yani bakın,
O mermileri de böyle kuru sıkı atamayız.
bakın bizde asgari ücret on yedi bin lirada, on yedi bin lira. Almanya'da ortalama asgari ücret bin altı yüz bin sekiz yüz eurolar civarında altmış bin lira yapar. Tavuk eti fiyatı yüzde otuz kırk daha pahalı Türkiye'de. Diğer birçok gıda fiyatları da daha pahalı. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Bu I M F istesin istemesin e, filan değil. Burada gerçekten şapkayı önümüze koyup artık e, bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Yapmalıyız.
Ne gerekiyorsa, ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor. Ben bu şekilde yorumluyorum bu durumu.
Peki şimdi enflasyon çok kolay düşmeyecek enflasyon. Öyle söyleyeyim cümleyi. Bir taraftan da borsa yükselmeye devam ediyor. Şimdi yatırımcının kafası da karışıyor. Şimdi borsada mı kalayım? İşte mevduata mı gideyim? Para piyasaları fonları var, yatırım fonları var. Şu anda çok cazip görünüyor. Yatırımcı ne yapsın? Şimdi kesin olan bir şey var. Dolarda kalmanın bir maliyeti var. Bu maliyeti yatırımcı ödemeye devam ediyor.
Peki ne yapmalı yatırımcı sevgili Yavuz?
Bence birinci öncelik enflasyona karşı erimemek olmalı. Bunun sağlamanın yolları işte biliyorsunuz mevduat faizleri belli seviyelere geldi. yüzde altmışlara kadar yaklaştı. Hatta ay ay gittiğiniz zaman bileşik olarak yüzde yetmişlere kadar yaklaşıyor. Para piyasası fonlarından zaman zaman bahsediyoruz. Bir de geriye borsa kalıyor. Şimdi borsada yüzde altmış, yetmiş, seksen bunun üzerine çıkabilmek gerekir ki reel bir getiri elde edilebilsin. Bunu yapmak için biraz fazlaca risk almak ya da iyi trader olabilmek gerekiyor belli noktalarda. Ha, çok uzun vadeli yatırımcılar için zaten bunlardan bahsetmeye gerek yok. Hatırlarsanız Sami abi, biz Ocak ayının ilk haftasından itibaren ana hikayemiz bu. Buna bağlı olarak ben de bunlar, yani bunu e, sahipleniyorum. Ta ki önemli bir bozulma görene kadar ve şu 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 hisseleri de uzun vadeli öneriyoruz noktasına gelmiştik hatırlıyorsan. Şimdi aslına bakarsan biz bayağı bir iş yapmışız orada. yüz kırk liralardan Koç Holding'den, altmış liradan Sabancı Holding'den, yüz elli liralardan, yüz kırk liralardan Tüpraşlar'dan bahsetmiştik. Bunların ortalama ve şöyle de bir laf etmiştik hatırlıyorsan Sami abi. altmış liradan alınacak Sabancı bu sebepten dolayı altmış beş yetmiş liraya satmak için alınmaz. Ne oldu? doksan iki lira oldu. Temettü de verdi. yüzde elliyi geçti. Koç daha fazla gitti. Tüpraş biraz daha az geride kaldı. Hani burada zaman zaman bize bir takım eleştiriler falan geliyor ama ortada tek bir tane işlem. Tek bir tane işlem. Portföyün bir kısmıyla bunlar yapıldığı zaman enflasyonun fersah fersah ötesinde. Yapıldıysa ne ala. Gelelim senin soruna. Evet, öncelikle dediğim gibi enflasyona karşı hani nasıl kendilerini koruyabilirler? Bundan sonra artık hani ben buraya gel- geldiği hızda borsanın aynı hızda yukarı gitmesini dediğim gibi beklemeyeceğim. Bunun için ben de hani o bahsettiğimiz gelirlerse çok işimize yarar dediğimiz kalıcı yabancılar gibi bu biraz önce bahsettiğimiz reformları görmek isteyeceğim. Evet, sıcağı sıcağına şu içinde bulunduğumuz dönem borsa için pozitif olmaya devam ediyor. Ama ne olur ki on bin yedi yüz dedik. Olsa ne olur? yüzde beş altı var oraya kadar. Anlatabildim mi? Bir yüzde kırk, elli, altmışları geride bıraktık. Önümüzde bir yüzde beş altı kadar kaldı. Benim şu anki hesaplamalarıma göre. Evet.
Aslında biz yayınlarımızı günlük alsat yapanlar için de yapmıyoruz. Yani daha doğrusu günlük alsat yapan arkadaşlarımız bizim yayınlarımızı izleyip buradan para kazanamazlar. Buradan yatırımlarını yön veremezler. Biz bugün al, yarın sat. O başka mecralarda manipülasyon yapan birkaç tane kişi var tabii ki. Onlar yapsınlar bu işi ama bu bize arkadaşlar sağlıklı bir yatırımcı olmamızın önünü açmaz. Biz burada diyoruz ki kısa vade, uzun vade işte. Burada kalkıp da bir ayda bu kadar para kazanırsınız iddiasında bulunanlar zaten emin olun doğru yerler, doğru mecralar değiller bunlar.
Çok doğru. Şimdi Ocak ayına atıf yapmamın nedeni hani bir hikaye var. O hikaye bağlamında da gidip buradan işte dolar mı alırsın, ne alırsının karşılığıydı. O yüzden o zamana bir atıf yaptım.
Hele geçen hafta şunu demiştiniz, bak bu hafta böyle oldu arkadaşlar, bu böyle değil.
Yani bir haftalık beklemeyle yorumlarımızın isabetli olup olmadığını değerlendirmeniz mümkün değil. O başka mecralarda başka insanlar bunu yapıyorlar ama biz öyle bir amaçla yayın yapmıyoruz. Lütfen hani bunu da bir parantez içinde ben de yeri gelmişken söylemek istedim bir kere daha Yavuzcuğum.
Ben de, ben de bir şey daha eklemek istiyorum. Mesela biz burada bir programın önemli bir kısmını Petkim'e ayırmıştık hatırlarsan. Ve onu da şu başlıkta incelemiştik. Demiştik ki dolar bazında birebir ve üzerinde getiri potansiyeli ama uzun vadede sabırlı yatırımcılar için hesabını da yapmıştık burada. altı milyar dolara yakın satın alınmasıyla birlikte bir para girmişti, bir para harcanmıştı Petkim için. bir buçuk milyar dolar piyasa değerinde. Dolayısıyla bu, burada ben birebir diyorum ama öyle olduğu zaman üç milyar dolar olacak piyasa değeri ve son derece stratejik bir sektör. Bakın Petkim, Tüpraş'ta, Petkim'in kurulmasına Tüpraş'la birlikte karar verildi, biliyorsundur sen Sami abi. Stratejik önemlerinden dolayı. Böyle bir şirketten bahsediyoruz. Ama hemen ertesi ya da iki hafta sonra biliyorsun bazı eleştiriler geldi. Olsun, artık o konuda da yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok.
Zaten dediğin gibi orada da hani biz Petkim'i gazlıyor falan değiliz. Böyle bir amacımız da yok. Petkim alıp sattığımız falan da yok. Onu da belirtelim. Biz sadece uzun vadede ne olabiliri ele alırken o hisse senedini de bu anlamda inceledik.
Tabii.
Neyse hani insanları belli bir yönlendirme asla yapmadık. Bunu da bir kere daha söyleyelim. Çünkü hala buna rağmen anlamak istemeyen arkadaşlar var. Şimdi yabancı olsam ben yani Türk borsasına girmek istesem bankalardan girerim. Bunun nedeni de aslında açıklanan bilançolarda da kendini gösteriyor. Bunu haftalardır konuşuyoruz. Yabancıların ilk nereye uğrayacağı yönünde işte alın bilançolar açıklandı. Özellikle bankacılık sektöründe neler oldu bu konuda sevgili Yavuz?
Abi karlılıklarda geçen seneye göre, geçen sene ilk çeyreklere göre artış, son çeyreklere göre azalış var. Ama burada benim dikkat çekmek isteyeceğim konu şu. Evet, yabancılar var ama bir senedir bunu konuşuyoruz zaten. Hani yabancının gelme sıralaması böyle. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Benim dikkatimi çeken başka iki konudan, bir konudan bahsetmek istiyorum. Banka bilançoları ile ilgili. Azalan öz sermaye karlılıklarından özellikle. Biliyorsunuz bankalarda, e, bankalar enflasyon muhasebesinden muaf. Ona rağmen mesela Akbank'ın öz sermaye karlılığı yüzde otuz beş otuz altılardan yirmi dört nokta dokuza yirmi beşe geldi diyelim. Yapı Kredi'nin öz sermaye karlılığı yüzde yirmi üç küsurlarda. Burada biraz e, Garanti Bankası pozitif ayrışıyor yüzde otuz altılarda. Ama bakın enflasyon muhasebesinin uygulanmamış haliyle bu. Uygulandığı zaman belki sıfıra yaklaşacak. Bu onlara gelecek, belki sıfıra yaklaşacak. Yabancının en çok ilgi gösteriyor e, olduğu şirketlerimizin son güncel bilanço durumları, ilk çeyrek bilanço durumları bu. Ama e tabii ki bugüne değil ileriye bakar borsa. Yabancı da bugüne değil ileriye bakar. Ne olacaktır? Bir şekilde enflasyonda tepe noktası görüldükten sonra geri çekilme başlayacaktır. Ve o aşamada faizler de geri çekilmeye başlayacaktır. Bir de şu çok önemli. Bakın son birkaç senedir bu genişlemeci politikaya geçtiğimizden beri Bankalar faaliyet dışı karları çok fazla. Makbul olan esas faaliyet karlarının öne çıkmasıdır. İşte dediğimiz gibi işler düzgün bir patikaya girmeye başladıktan, faizler de geri çekilmeye başladıktan sonra bu kez bankalar esas faaliyet kârı etmeye başlayacak. Bu zaman alacak. Bunu bahsettiğimiz programın en başında bahsettiğimiz reformların yapılma hızı vesaire gibi sebepler belirleyecek. Belki bu senenin son çeyreklerinde, belki önümüzdeki sene amacına ulaşacak bu fiyatlardan bu e, hisseleri satın alan yabancı yatırımcılar ve tabii ki yerli yatırımcılar. Ha, şimdi Sami abi, bir de hep para ve sermaye piyasalarına gelecek olan yabancıdan bahsediyoruz. Asıl yabancının reel yatırıma gelmesi gerekiyor biliyorsunuz değil mi? Yani bunların olması gerekiyor.
Doğrudan yatırım dediğimiz yatırım.
Doğrudan yatırımın olması gerekiyor. Çünkü diğer türlü ne olur? Gelirler gelirler, bir noktada piyasa şişer. Ondan sonra çıktıkları zaman da bütün, bütün dengeler alt üst olur.
Abbas Yolcu.
Dolayısıyla işte o bahsettiğimiz yapısal reformlar ki bunlar sadece maliye, kamuda tasarruf değil biliyorsunuz.
Tabii değil.
Daha e, bekleyen hukuksal konularımız var, e, hani dışarıya yeterince güven, güven vermeyen. Dolayısıyla tüm bunların hallolup yabancı yatırımın doğrudan yatırıma gelmesi gerekir ki biz ha tamam o zaman evet gerçekten bir yola girdik diyebilelim.
Peki e, dün akşam Powell'ın açıklamaları, F E D Başkanı ve F E D'in faizleri sabit bırakması. Bir taraftan verilerinde aslında tam da böyle istediği gibi gelmediğini görüyoruz F E D Başkanı'nın. Yani enflasyon beklenildiği kadar hızlı bir düşüş olmadığı ve büyümede de aslında bir beklenildiği gibi bir artış olmadığını görüyoruz. Şimdi bütün bunlar açıklamalarda şahin olan bölümler var ama faizi serbest bırakma, yani faizi sabit bırakarak aslında açıklamalarla yetindi F E D Başkanı ama Eylül'de de bir faiz indirimi bekleniyor. Şimdi yurt dışı piyasalar, özellikle Amerika merkezli e, ne bekliyorsun Yavuz?
Önce şunu söyleyeyim, piyasa beklentilerinin aslında ne kadar dengesiz olduğundan bahsetmek istiyorum önce. F E D aslında durduğu yerde duruyor. Aslına bakarsanız ben de F E D'e oldukça yakın bir yerde duruyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bu seneye girerken F E D üç tane faiz indiriminden bahsediyordu. Piyasa ısrarla beş altı diyordu. Enflasyon Amerika'da yüzde dokuzları gördükten sonra yüzde üçe kadar geriledi. Son noktada yüzde üç buçuklara geldi. Şimdi bakın buna bir ara düzeltme diyebiliriz. Tıpkı hani borsa fiyatlamaları gibi dokuzdan üçe düşmüş, üç buçuğa düzeltmesini yapıyor olabilir. Bakın olur demiyorum, olabilir. Henüz bunun böyle olup olmadığını görmeden bu sefer nereye döndü piyasa? Artış, değil mi? Dün de artıştan bahsetmediği için önümüzde atılacak ilk adım artış şeklinde olmayacak dediği için de piyasanın verdiği ilk reaksiyonu hatırlıyorsunuzdur. Dolayısıyla burada piyasanın kendini bir sorgulaması gerekiyor zannediyorum. Yani beklentileri noktasında piyasanın kendini bir sorgulaması gerekiyor. Bir iki noktaya temas etmek isterim Amerika ile ilgili. Bir kere tapering'i küçülttüler, azalttılar miktarı. Hatta buna biraz Q E gibi yaklaşanlar var. Değil tabii. Bilanço küçültme hızını azaltmış oldular. Bir de önemli bir şey Amerika'da, yine dün oldu bu. Bakın Amerika'da bu piyasada son e, hızlı yükselişi başlatan konulardan önemli bir tanesi Ekim ayında Amerikan hazinesinin açıkladığı borçlanma planıydı. Getiri eğrisinin ucun, uzun, kısa tarafına ağırlık verdi. Yani kısa vadeli menkullerle fonlama tarafına gitti. Dün de aynısını yaptı. Aslına baktığın zaman bu piyasalar için, borsalar için, altın, gümüş, değerli metaller için pozitif bir şey. Ha, bunu neden yapıyor diye ben ciddi ciddi yabancı analist arkadaşlarımdan araştırmaya çalıştım. Yani biraz hani seçime atıf yapılıyor. Yani evet, sıkı bir piyasa isteniyor. Evet, enflasyonla hardcore bir mücadele yapılıyor. Ama seçim yılında olunduğu için çok da piyasanın beli kırılmak iste-, istenmiyor gibi bir yaklaşım çıkıyor karşıma. Pandemiden sonra biliyorsunuz bol para döneminde inanılmaz bir harcama, yani o bol paranın rahatlığıyla bir harcama eğilimi oluştu Amerika'da. Bakın Amerika'da ortalama tasarruf oranı yüzde altı yedilerdedir. Bunun tarihi ortalaması yaklaşık olarak bu seviye. Şu anda düştüğü yer yüzde üç nokta altı. Yani bu şu, harcama bir alışkanlık haline dönüşmüş gibi gözüküyor Amerikan halkında. Bu iyi bir şey değil. Dolayısıyla nerede frene basacak? Zaten frene bastıkları noktada da hani ya artık biz tasarruf etmemiz miktarları da harcıyoruz dedikleri noktada muhtemelen enflasyon da biraz daha ılımlı bir seyre bürünecektir diye düşünüyorum. Bu da aslında davranışsal finans konusu Sami abi. Yani bir şeye alışıyorsunuz, ondan vazgeçmeniz çok zaman alıyor. Bir şeyle karşılaşmanız gerekiyor gibi bir durum var Amerika'da. Endeks olarak da baktığımız zaman ben birkaç haftadır zannediyorum aynı seviyeye temas ediyorum. S and P beş yüz özelinde hep değerlendiriyorum Amerika borsasını. beş bin yüz elli. Üstü yeşil, altı kırmızı bölge. Bakın dün Fed o kadar güvercin algılandı. Hazineye de yine kısa vadeli menkullerle borçlanma planını açıkladı. Ona rağmen yine beş bin yüzlerin aşağısında endeks. Dolayısıyla düzeltme ihtimalinin daha ağır bastığı seviyeler bunlar. Ne olur? İşte aşağılara doğru bakılır. Ama dediğim gibi benim seviyem orada beş bin yüz elli. Üstü yeşil, altı kırmızı bölge diye gördüğüm seviye.
Peki son olarak risklere bir bakalım. Nedir risklerdeki piyasaları etkileyecek olan önemli olaylar?
Risk demişken bugün gördüğüm bir haber, İsviçre'de Haziran ortasında İsviçre'nin işte başı çektiği bir Rusya-Ukrayna barış görüşmesi süreci başlayacak diye bir haber okudum. Yalnız Ruslar davet edilmesine rağmen katılmıyorlar bu ilk görüşmeye ama tabii daha çok bir buçuk ay kadar bir süre var. Belki katılabilirler. Ben bir nasıl söylerler, hani Amerika'da da seçimler çok yaklaştı ya artık, yani Haziran'dan sonra birkaç ay kalmış olacak. Ya sanki oradan böyle bir ışık tekrar yakalama arzusunu hissettim içimde olabilir, e, belki ihtimalini e, hissettim. O tarafta çok ekstra bir gelişme yok Rusya-Ukrayna tarafında. Ama Gazze tarafına bir e, parantez açmak istiyorum ve oraya da artık e, Sami abi Hani yayılma riskinden vesaireden dolayı biliyorsun jeopolitik risk başlığı altında bahsediyorduk Gazze'deki olaylardan. Artık ondan bahsetmek benim bahsedemeyeceğim. Ya orada artık ciddi ciddi hani göz göre göre bir katliam var. Bakın Refah tarafı, güney tarafı Mısır sınırında iki yüz seksen bin nüfusu olan bir yer, şu anki nüfusu bir buçuk milyon. bir nokta dokuz milyon kişi yer değiştirmek zorunda kaldı orada. Evet, o toprakların hepsini istiyorlar kendi ideolojilerinden dolayı. Ama şunu düşünüyorum Sami abi, bunu düşünmekten alamıyorum kendimi. Ya düşünsenize orada beş yaşında bir çocuksunuz ya da on yaşında bir çocuksunuz. Dünyayı görebiliyorsanız, on yaşın, on yaşındaysanız dünyayı görebiliyorsunuz. Belki akıllı telefonunuz var, yoksa abinizin, babanızın var. Dünyada koca koca ülkelerin, koca koca liderlerin olduğunu görüyorsunuz. Ama başınıza bombalar yağıyor. Yakında Netanyahu'nun açıklaması, rehine e, anlaşması olsa da ne olursa olsun saldıracağız Refah'a. Sami abi şunu yapasım geliyor gerçekten. İçimden bir taraf diyor ki işi gücü bırak, git oraya o çocuklarla beraber öl. Samimi söylüyorum. Ve bunu yapmadığım sürece de ileride hep geri dönüp baktığım zaman kendime olan saygım az olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla Gazze konusunu ben kendi açımdan jeopolitik risk vesaire falan başlığından çıkarıyorum Sami abi.
Ötesinde evet, aynen bu onun bu bu başlıkların ötesinde bir konu.
Yeter artık yani. Hani nedir yani bu göz göre göre?
Artık insanlığımızdan utanmamız gereken bir olaylar ve Müslüman aleminin de sessiz kalması ayrıca beni derinden yaralıyor.
Utanıyoruz abi, evet utanıyoruz.
Yavuzcuğum çok teşekkür ediyorum. Yavuz Hacıoğlu, son noktayı fena fena söyledin. Hakikaten altına imzamı atıyorum. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti. Barış dolu bir dünya diyoruz. Yurtta barış, dünyada barışın ne kadar önemli olduğunu aslında bugünlerde değil, hele son yıllarda çok fazla anladık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah bugünümüzü aratmasın diyelim.
İnşallah. İyi akşamlar herkese.